Sen bana
Merhabalar. Elifsu kar topu oynayacak. Biraz kar yağdı.
Sen bana geçen içimden kar topu attın. Şimdi de ben sana
Elifsu, o fermuarını kapattın mı sen önünün? Önünün fermuarını kapattın mı? Şapkanı örtsene horoz şapkanı. Hadi.
Bekle.
Şapkanı ört.
Ela bekle kızım. Kızım.
Bana dön. Elifsu kar topu peşinde. Bana dön kızım.
Tamam.
Hadi. <clears throat> Sonra içine kar girecek. Bak bana bakayım. Birazcık 2 saat falan kar yağdı, arabaların üstünde kaldı. Biraz arabanın üstünden kar topu oynasın.
Evet, çok seviyorum karı.
Kardan adam yap onu bence.
Yapacağım. Ama nasıl yapacağım?
İki tane üst üste arabanın üstündekileri toplarsak.
Zeytin Gözüne zeytin, burnuna havuç gerek.
Aa, burnuna havuç gerek evet diyorsun da o erir anneciğim, bu sulu bir kar, bu sabaha kalmaz zeytinler de ortalıkta kalır havuçlar. İyi tamam, bir deneyelim dur. Ben de eldivenimi takayım.
Buraya yapalım.
Önce sen karları bir topla bir arada. Hadi bakalım oradan kenarlardan belki birazcık.
Tamam. Arkadaşlar
Çöp kovasının üstünden azıcık.
Arkadaşlar
Yerden sakın bir şey alma. Yerler temiz değil.
Kar topu harika da yerden almış.
Evet, nasılsın?
İyiyim Kızım.
İyi misin?
Kızım iyiyim. Oğlum iyiyim.
Şşt, baksana bana.
Su Berat'ın yüzüne de kar topu atmak isterdim.
Ama o yok ki, ikimiz oynayacağız. Neyse şimdi biz kamerayı kapatalım, karları toplayalım. Bir kardan adam yapalım.
İzimiz bitince size kar topunu gösteririz.
Kardan adamı gösteririz. Kar topu mu yapalım, kardan adam mı?
Karda adam.
İyi hadi bir karları bir toplayalım. Bayağı da soğuk. Arabanın üstündekileri falan alalım. Şimdi bay bay yap.
Bay bay arkadaşlar. Devam ederiz.
Devam ederiz sonra. Evet hadi kapatalım.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Şimdi biz biraz oynayalım bakalım.
Harika bir kar topu yaptım. Hepsini anneme attım. Bu da karda adamım. Saçlı karda adamım. Onu da sohbet ederim.
Elifsu'nun kardan adamı. He mi yavrum?
Evet. Babam gelince ona kar topu atacağım.
Baban gelene kadar onlar erir kızım. Elifsu'nun kar topları. Kaç tane kar topun var Elifsu?
Sayarım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Oo süper. Bir sürü kar topun var. Bir de
Sana atmaya yeter bunlar.
Yeter mi? Bir de Nederland say bakayım onları. Bakayım kaç tane var. Hollandaca da say. Hadi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Oo süper vallahi. Alkışlıksın.
İngilizce şey sayayım.
E bak say bakayım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Bu kadar sayayım.
Oo İngilizce de ona kadar saydın. Süpersin.
İngilizce ona kadar.
Ha?
Babamın arabasında.
Hadi başlasın kar topu.
Hadi. Oy hay hay hay.
Telefonu atmak yok ama, tamam mı?
Ha ha. Gelin.
Hiç karışmam.
Şimdi sen görürsün. Gel buraya, o tarafa çok kaçma. Gel buraya çabuk. Oh.
Ben bayağı.
Telefona vurdun onu kız. Elif Su ne yaptın? Dur. Telefonun içine attın onu. Bozulma. Şimdi sen görürsün.
Baba. Babam da.
<laughs>
Bala.
Oh, al.
Bana bir.
<laughs> Hep kar ettin beni. Oh, kafasına gitti. Basket. Neyse kapatıyoruz. Telefon hep kar oldu. Tamam. Oy. <laughs> Ay içime girdi.
Sen de bana yap.
Dur. <laughs> Dur velet dur.
Bunda kar olsun.
Şşt. <laughs>
Babam da kar olsun.
Şimdi görürsün sen.
İntikam. İntikam.
Gel bak intikamı nasıl alacağım. İçi hep telefonun su oldu. Gel buraya kaçma. Gel anneciğim çok uzağa gittin gel. Kapatıyorum annem. Tamam atmadım gel. Son benden. Kocaman oho. Süper. Neyse final bende kaldı. Kapattım. Oy oy oy.
Şimdi de ben atalım.
Dondum dondum. Kapatıyorum. Bay bay. Bay bay yap, telefonu sileceğim Elif Su.
Görürsün. Sen bana böyle yaparsan ben de sana böyle yaparım.
Bizim kar oyunumuz devam edecek. Telefonu kapatmam lazım. Telefon hep kar akıyor telefondan.
Sen de bana bakın.
Ay ay arkam. Kız ne sert vurdun onu bana sen.
Sen de bana çok sert vurdun. Kafamı yardın.
İyi ettim kafanı.
Şimdi sana
Hadi bay bay. <laughs> Bay bay yap, kapattım.
Kızım sana Bu kadar.
Hadi bay bay.